Allah'ın sevgisine erişmenin yolu, o kimse farzları yerine getirecek. Haramlardan uzak duracak. Ve nafilelerle, yani Hazreti Muhammed Mustafa'nın sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'nin sünnet-i seniyesiyle, onun ahlakıyla ve çokça zikir ile Allah'ın sevgisine erişecek. Onu bir sevdim mi artık onun işittiği kulağı, gördüğü gözü, tuttuğu eli, yürüdüğü ayağı olurum. Benimle, benden bir şey isteyince onu veririm. Benden sığınma talep ederse onu himayeme alır, korurum. Ben yapacağım bir şeyde mümin kulumun ruhunu kabzetme, kabzetmedeki tereddüdüm kadar hiç tereddüde düşmedim. O ölümü sevmez, ben de onu sevmediği şeyi sevmem. Buhari. Ha demek ki işte Hazreti Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri bize diyor ki beyitinde, ey insanlar, ey insanlar, siz gidin bir Allah dostu bulun, bir Allah eri bulun. Kim o Allah eri? Allah'ın gören gözü, duyan kulağı, tutan eli, yürüyen ayağı, benimle konuşur, benimle görür, benimle duyar dedi o Allah eri. Ona git. Onu bul. Onu aramakla mükellefsin. Onu bulduğunda da onun nasihatlerine teslim olmakla mükellefsin. Öyle televizyonlarda alay ederler ya işte e, ölünün ondan sonra gassala teslim olduğu gibi teslim olacaksın. Bu Kur'an sünnet dairesinde evet. Kur'an sünnet dairesinde. Bütün teslimiyet Kur'an ve sünnet dairesindedir. Bir Müslümanın devlet başkanına, bir Müslümanın e, annesine babasına, bir Müslümanın üstadına teslim olması Kur'an ve sünnet dairesindedir.